Evet, günün ikinci yıkaması. Son posta. Beyazlar. Bugün şey yapmayacağım. iki saat vermeyeceğim. Zaten kırk derece. Binde bir bu ön yıkama işlemi olduğu için çamaşır suyu kullanacağım. Hemen tavsiye getireyim yanıma. Çok az bir miktarda katacağım için. Evet. Bu kadar miktar katıyorum. Ondan gerisini çamaşır suyu ekliyorum. Göz kararı ekleyeceğim. İçinde çok az kaldı. Hepsini ekliyorum. Ve ön yıkama işlemi ilk önce üzere karşınızda olacak. Evet. Suyu, kutuma suyu koydum az bir şey. Ön yıkamanın içine ekleyeceğim. Bu da çamaşır sulu suyum olsun. Burada da ses olursa kusuruma bakmayın. Artık yavaş yavaş yemek yapmaya başlayacağız. Tamamdır. Bu kutuyu da artık kesip çöpe atmaya vakti. Evet, bu ön yıkama işlemi bitsin. Ana yıkamada görüşmek üzere. Evet, ön yıkama işlemi bitti. Şimdi hakiki yıkamaya geçelim. Günlük hızı doksan. Ariel daha sintesi beyazlar. Böyle. Bir. Bir tane koyacağım. Çok, Mintax kireç önleyici. Mintax çamaşır sodası. Ve aspirin sarı güç. Şey sarı güç, evet, affedersiniz. Tüm yüzeylerde kullanılan tek ürün. Bunu da bunun içine döküyorum. Bunu da böyle bırakayım. Yıkamaya başlayalım. Suyunu alsın. Tam döneceği üzere karşınızdayım. Evet. İlk anı başlasın. Şimdi çamaşırları ön yıkamalı yapma nedenim, normalde pamuklu vermeyi düşünüyordum. Çok uzun sürer diye vermedim. O kadar az miktara uzun miktar birazcık sıkıntı olur diye günlük hızlıyı tercih ettim.
Evet, Mintax'ın yumuşatıcısından bir kapak koyuyorum. Bir de çok yarım koyacağım. Yeter. Az miktarda beyaz yıkaması. Su eklemesi hiçbir şey yapmayacağım. Kendi haline kalacak. Çamaşırlardan en fazla havlu var içinde. Bir de hiçbir renk vermedi, haberiniz olsun. Yani burada hiçbir renk verecek hiçbir şey yok içinde. Bilginize. Hiçbirinin içindeki hiçbir renk vermez. Evet. iki saat şey bir saat yirmi altı. Bayağı ilerlesin, tekrardan karşınızdayım. Evet, bir saat on dört dakikadan devam. İçinde ılıklamalar var. Bol köpüklü, foşur foşur. Oh. Bol köpüklü sevenlere gelsin bu yıkamamız.
Bu köpüğü kesmek için sizden sonra bir ek durulama yaptırırım bunu. Çünkü ek durulama yaptırmazsam bu kesilmeyecek gibi duruyor. Evet, bir saat on üç kaldı. Hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. bir saat dört. Hemen başlatamadım çünkü <laughs> abim geldi. O nedenle hemen başlatamadım. Evet, şu an altmış beş dereceye kadar yükseldi. Belki erken de bu videoyu erken de bitirebilirim, haberiniz olsun. Belli olmaz benim işim. Şu an ona göre bilginiz olsun. Bol köpüklü <laughs> oldu. Vallahi hiçbir yumuşatıcı eklemesi yani bir şey yapmayacağım. Yumuşatıcı gözündeki yumuşatıcıyla durulum çıkacak. Fazlalıkta köpüklü kalırsa da ona göre bir şey yaparız. Evet, bir saat iki. iki olan bayağı ilerlesin, tekrardan karşınızdayım. Evet. doksan derece olmuş. elli yedi dakikamız kaldı. Oradan da yemeği de karıştırayım. Normalde sadece tursil olsa da bu kadar köpürmezdi. O aspirin yaptı bu kadar köpüğü. Onun ikisi birleşti. Çok fazla kuvvetli tursil oldu.
Şimdi daha güzel oldu bence. Foşu foşu bol köpüklü. Evet, böyle devam edeceğiz. Bakalım. Son dakikaya kadar böyle devam. Ondan sonrası bir daha ne zaman çamaşır çıkarsa o zaman temizlik yapacağız. Şu an çamaşır yok, kalmadı. Sonunu yıkıyorum beyazları. Bu, o da bu kadar miktarda beyazım var. Başka da yok. Belki son dakikada bir çamaşır çıkarsa tekrardan buradayım. Ama çıkmazsa yapacak bir şey yok. Neden? Ya bir şey diyemiyorum. Evet, bir saat şey elli beş dakikamız kalmış. elli beş olan bayağı ilerlesin. Ben tekrardan geleceğim. Evet, kırk altı dakikamız kaldı. Buradan da ben de pilav, pilav kavuruyorum şu an. Çorbamı yaptım. Tuzunu, muzunu, her şeyini ayarladım. Şu an pişirmekle meşgulüm. Burada bir şey olmaz. Oh, mis gibi koktu etraf. Evet. Bir saat şey, saat bir dakika mıymış? Videoyu da fazla uzun yapmak istemiyorum. Şunu sıkıntı yaşıyorum. Yüklemekte çok bayağı zorluk yaşadığım için öyle bir şey yapıyorum. Evet, ileriden sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet, son otuz dakikamız kaldı. Burada ses olursa sıkıntı yapmayın. Söylediğim gibi yemek yapıldığı için ses olması normal. Ve tam tamına doksan beş derece gibi civarı sıcaklık var içinde. Olur mu?
Şimdi biraz ağzını sulansın, tur turşu kavurması yapıyoruz şimdi de. Ah, bugün menü zengin. Maşallah.
Ben evde olduğum zaman
Böyle zengin oluyor.
ben olmayınca yemek yapacak
Düzgünce insan olmuyor.
yok, yapılıyor da çabuk menü bulamıyor. Ne yapsın zavallı?
Et kavurması, pilav, çorba ve turşu. İlginç bir menü. <laughs>
Evet, ilginç bir menü. Aa! Sıcakken yeme, ağzın yanar. Bak sonra yürek yerimiz. Çorbanın tadına tuzuna da bak.
Menü yazarım. Güzel. Eline sağlık.
Tuzu girmiş mi?
Girmeye başlamış.
Girsin girsin, daha suyunu tam çekmiyor. Tam çekmeden kapatacağım zaten.
Su olarak verdim, daha lezzetli oluyor.
Bunun içinde yağma yok, sadece kendisi var.
Kamyonu duyuyor.
Mesela gördün mü? Burada çünkü çorba zaten kokusu yok.
<laughs> Evet. Su jetleri çalışsın. Tekrardan karşınızda olacağım. Su jetlerimiz çalışmaya başladı. Oh mis.
Şimdi çorbayı oradan koy, hemen karıştır. Hepsini değil ha, al.
Yok, ben gideceğim.
Benim elim ıslak. Ben de ben sana diyeceğim yeter diye. Onun lezzeti başka olacak. Tamam yeter. Yeter. Kokusu olsun yeter. Bu tamam. Bunu aşağıda alıyorsun.
Tamamdır.
Biraz suludur ama olsun.
Evet. Burada içine yumuşucu mumuşucu katmadım, haberiniz olsun.
Azıcık daha kaynasa iyi olurdu ama.
Efendim?
Azıcık daha kaynasa iyi olurdu.
Ya, yapacak bir şey yok.
Şimdi turşu kavuracağım, kusura bakmasın. Çık oradan.
Bu sıcaklıktan nedeniyle bu köpükler kesildi. Bilginize. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet, soğutma suyu. Soğutma suyunu gören sevenler aşkına. Suyumuz bembeyaz, muhteşem. Çamur kirin mirini atmıştım zaten. Bu da şey oldu. Hijyenik, tam hijyenik hali oldu. Şimdi çamaşırın son halini bitiş zamanında göstereceğim. Evet. Al size foşu foşu bol köpüklü yıkamalar.
Suyunu boşalsın. Sıkmada görüşmek üzere. Dediğim gibi. Evet, sıkmaya başladık. Normalde sıkmaya girdi. Ben video çekemedim. Şu an hala ana yıkamada sıkmasındayız. Makine durdurmak zorunda kaldım. Çok biçimsiz girdi. Bildiğim makinenin lastikleri Allah'ım Allah'a emanet gitti bir anda. Maşallah bugün sofra bereketli.
Olsun oğlum, iyi. Afiyet olsun.
Maşallah.
Bir daha haftaya cumartesi herhalde sinema.
Galiba. Evet, suyunu alsın, tekrardan karşınızdayım. Evet. İlk durulama anımız başlasın. Yani birazcık ben su, suyu var ama biraz su basacağım, bol suyla durulasın. Yeterli. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya girdik. Bu arada bundan sonra da çekmeyeceğim, haberiniz olsun. Evet, son sıkması. Şu an böyle söyleyeyim. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan karşınızdayım. Bye.